Teyze. Aa, pardon, teyze değil, anne. Anne, sen bu yüz maskeni yaptığında gerçekten çok güzel oluyorsun. Ben de yapabilir miyim?
Sen neden maske istiyorsun? Sen zaten çok güzelsin. Tıpkı benim gibi.
Anne, bir kerecik.
Hayır hayır hayır, sakın dokunma, bozulacak.
Anu, sana ben sürebilir miyim?
Tamam.
Şada teyze, ona ben sürebilir miyim?
Ah, aa, gel kızım, gel.
Tamam, ver o zaman.
Bir dakika. Önce güzelce karıştırayım da. Çünkü yüzüne sürmek istiyorsan öncesinde çok iyi karıştırmalısın. Karıştırdıktan sonra vereceğim. Hı?
Teşekkürler Tina, sen çok iyi birisin.
Rica ederim.
Anu, üzgünüm canım. Şimdi bu kızdan kurtulabilmek için senin canını yakmak zorundayım. Bu maskeyi sana sürdüğünde ondan kurtulmam daha kolay olacak. Al Tina, sür ona. Baba kız birbirlerini gerçekten çok seviyorlar, öyle mi? Ama şimdi Tina yatılı okula gidecek. Hem de bugün. Bakalım babası Bihaan Pandey onun gitmesini nasıl engelleyecek?
Teyze lütfen Tina'yı bırak.
Teyze, teyze ben bir şey yapmadım.
Çabuk hemen buraya gel. Nasıl yaparsın? Sen bunu nasıl
Teyze,
Ben
yaparsın?
teyze.
yapmadım gerçekten.
Kendini ne sanıyorsun sen? Ne yaptın? Ha, ne yaptın?
Ben
Bir daha yapacak mısın
Hey
yapmadım inan.
söyle.
hey, ne oldu? Neden ona böyle davranıyorsun?
Bak, bak.
Ha? Ne oldu buna?
Ne mi oldu? İşte sevgili kızınız Tina benim kızımı bu hale getirdi. Bakın.
Ama yüzü kıpkırmızı olmuş.
Evet. Baba, bu kız gün geçtikçe daha da şımarıyor. Hiç utanmıyor. Kızımı kıskandığı için bugün de kızımın yüzünü bu hale getirdi.
Hayır teyze, ben hiçbir şey yapmadım.
Evet teyze, Tina bana hiçbir şey yapmadı.
Sen sus. Ben sana sordum mu?
Ben söyleyebilir miyim? Anne, Tina ona bir şey yapmadı.
Şimdi tokadı yiyeceksin. Sen gördün mü? Orada mıydın? Öyleyse sus çabuk sus. Konuşma. Sen bir şey yapmadın öyle mi? Bekle. Bu tabak senin elindeydi. Bunu odaya sen getirdin öyle değil mi? Yüz maskesinin içine biberi kim koydu o zaman?
Hayır, ben, ben, ben koymadım.
Sen koymadın da ben mi koydum? He? Kabul etmiyor bir de. Böyle bir şeyi bir daha asla yapmaman için bunu yaptığını sana itiraf ettireceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır.
Ona vurma sakın. O daha çocuk. Hata yapmış olmalı.
Hayır baba, ben bir, bir, bir şey yapmadım.
Gördünüz mü? Şuna bir bakın. Hem kötü şeyler yapıyor hem yalan söylüyor. Nasıl bir yalancısın sen he? O artık burada yaşayamaz. Yatılı okula gidecek. Yatılı okula gidecek işte o kadar.
Tabii. Hayatta kalmak istiyorsak onu yatılı okula gönderelim. En azından orada biraz insanlık öğrenir.
Hayır, ben gitmek istemiyorum.
Onun adına ben sizden özür dilerim. Ama beni kızımdan ayırmayın.
Senin özrün bir işe yaramaz Bihan. Sizin için hepimizin hayatını riske mi atalım? Yetti artık. Bu kız bugün yatılı okula gidecek. Hem de hemen şimdi, anladınız mı?
Tina bir yere gitme.
Tina Bihan'ın kızıdır ve de bu ailenin torunudur. Çocuklar yaramazlık yapmayacak da sen mi yapacaksın? Bir hata yaptı diye böyle cezalandırmak gerekmez. Bir daha anlatayım mı yoksa o kalın kafana girdi mi?